Ünlü rüya tabir ve yorumcularının yorumlarıyla düzenlediğimiz tabirlerimiz web sitemiz üzerinden okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan dilediğiniz tabire kolaylıkla ulaşın. Rüyada güvercin görmek. Rüyada güvercin görmek dostlarını işaret eder. Rüya sahibinin zor zamanlarında yanında olacaklarına ve destek vereceklerine işarettir. Bu sayede sıkıntılarını hızla çözeceğine ve işlerinde daha hızlı hareket edeceğini işaret eder. Hatta bu dostlarının rüya sahibine her konuda yardımcı olacaklarına ve aralarındaki bağın kuvvetleneceğine işarettir. Gönül ilişkilerine ve sevilen insana işaret eden rüya, bazı gelişmelerin olacağına dikkat çeker. Aynı zamanda alacağı müjdeli haberlere ve mutluluğa işarettir. Rüyada güvercin görmek genel anlamıyla iyi ve güzel bir rüyadır. Eğer bir erkek rüyasında güvercin gördüyse yakın zamanda kısmetinin açılacağına ve güzel insanlarla karşılaşacağına işaret eder. Ayrıca şansının yaver gideceğine ve mutluluğunun artacağına işarettir. Rüyada üzerine kuş pislemesi. Rüyada üzerine kuş pislemesi hayırlı bir rüyadır. Şansının yaver gideceğine ve isteklerine ulaşacağına işaret eder. Aynı zamanda işlerinde güzel bir döneme gireceğine ve maddi rahatlığa erişeceğine delalettir. Her günün bir öncekinden güzel olacağına ve keyifli günler geçireceğine işaret eder. Ayrıca rahatının günden güne artacağına ve istediği gibi bir hayata sahip olacağını işarettir. Rüyada üzerine kuş konması. Rüyada üzerine kuş konması, şansının yaver gideceğine ve keyifleneceğine işaret eder. Rüya sahibinin güzel günler geçireceğine ve dileklerine ulaşacağına işarettir. Aynı zamanda hayatına çeki düzen veren rüya sahibinin işlerinin de yoluna gireceğini işaret eder. Rüyada kuş görmek. Rüyada kuş görmek dünya nimetlerini işaret eder. Rüya sahibinin çevresindeki insanlarla istişare edeceğine ve doğru yolu bulacağını işarettir. Aynı zamanda bolluk ve bereketin hayatına hakim olacağını işaret eden rüya, hayatındaki güzelliklere dikkat çeker. Her anlamda hayırlı ve güzel bir rüyadır. Keyfinin yerinde olacağını işaret eder. Üstelik güzel gelişmeler yaşayan rüya sahibinin bunu insanlardan edindiği tecrübelere borçlu olduğunu işarettir. Rüyada kuş yuvası görmek. Rüyada kuş yuvası görmek huzuru işaret eder. Rüya sahibinin iş ve aile hayatına huzurun hakim olacağını işarettir. İnsanların birbiriyle iyi geçineceğine ve dargınlıkların biteceğini işaret eden rüya, hayırlı günler geçirmeye ve vaktini iyi değerlendireceğine dikkat çeker. Her anlamda hayırlı ve güzel bir rüyadır. Keyifleneceğine ve iyi hissedeceğine işaret eder.